Merhaba arkadaşlar, Matematik ve Geometri Dünyası YouTube kanalıma soru çözümüne hoş geldiniz. Sorumuz faktöriyel ile ilgili bir soru şu şekilde. A bir pozitif tam sayı olmak üzere a eksi 1 faktöriyel artı a faktöriyel bölü a artı 1 eşittir 120 olduğuna göre a pozitif tam sayısı kaçtır? Öncelikle ben a eksi 1 faktöriyel aynen yazıyorum. A faktöriyel ise a çarpı a eksi 1 faktöriyel olarak açtım. Paydamız a artı 1 eşittir 120. Yukarı pay kısmını a eksi 1 faktöriyel parantezine alırsam ne kaldı? 1 artı a kaldı. Payda da 1 artı a var eşittir 120. 1 artı a yani a artı 1'ler sadeleşti. A eksi 1 faktöriyel ifadesi 120 eşit. Arkadaşlar hangi sayının faktöriyeli 120'di? 5'in. O zaman içerideki ifadem 5 faktöriyel eşit olacak. A eksi 1 yani a eksi 1 faktöriyel eşittir 5 faktöriyel yani a eksi 1 eşittir 5. A buradan 5 artı 1'den 6 çıkar. A kaç olacak o zaman? 6 olacak. Cevabımız C şıkkı. İyi çalışmalar, kolay gelsin.